Şimdi gelelim.
Ben dedim ki
Ben ama ne yazdığını söyleyeyim sana. Diyor ki askeri 10 gün kadar oldu değil mi yayınlanalı bu yazı? Askeri hep laik kesim kışkırttı dedi Birand başlığında. Şimdi bunu dedikten sonra da laik kesimi sıraladı. Genelde CHP, sosyal demokrat politikacılar, orta ve büyük sermaye grupları, emekli ve çalışan yargı bürokrasisi, üniversite öğretim üyeleri, emekli ve muvazzaf askerler, medya. Şimdi hani neredeyse dışarıda bir şey bırakmadın.
nasıl şey bıraktım?
Bir laik kesim ve bunlar da şey yapıyor.
Yalan mı? Şimdi Ayşenur şöyle şey yapalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Allah aşkına nasıl böyle totoloji yapabilirsin?
Ben senin ne düşündüğünü çok iyi biliyorum. Şunu bana söyle.
Hı.
Biz devlet her şeyden önemlidir. Devletin önüne hiçbir şey geçemez diye büyütülmedik mi? Biz böyle büyütüldük. Ben öyle büyütüldüm veyahut da. Seni onun içine katmayacağım. Biz devlet büyüğü ne derse doğrudur. Biz mahkemelerde, hakimlerden devleti gözeten kararlar görmedik mi hayatımız boyunca? Devlet hep ön planda olmadı mı? İsmet Paşa ile başladık ta şeye kadar, Özal'lara kadar hep devlet, devlet, devlet. Bizim için genelkurmay parlamentodan daha önemliydi. Bizim için asker apoleti ne olursa olsun.
Siz kim azizim? Ben yani bu söylediklerini yapmadım ben.
Sen yapmadınsa sen azınlıkta olan bir insansın.
Asla yapmadım.
Ama Türkiye'nin laik kesimi bunu yaptı, buna inandı. Bu böyleydi. Biz böyle büyüdük. Özür dilerim.
Peki affedersin ama asker onun için mi geldiğinde sosyal demokratları, solcuları ezdi?
Ve bunu kışkırttık. Sen şimdi bir dakika. Sen işin şeyine geliyorsun.
Neyine sonucu?
Sonucuna geliyorsun. Ben diyorum ki
Geri geleyim.
bir takım işe yaramayan politikacılar anayasalar hazırlayıp askerlere götürmediler mi? Askerleri medya olarak biz askerin her dediğini yapmadık mı?
Yapmadık. Aa, rica edeceğim.
Hadi be.
28 Şubat'ta ne yaptık?
Ne olacak?
ATV Haber'de bir dakika, ATV Haber'de.
Fetullah'ın şeyini getirdiler, kasetlerini yayınladınız.
Ha, hayır, bir dakika. Şimdi tam da güzel bir yere geldin azizim. <laughs> Fetullah'ın kaseti gizli çekim miydi?
Hayır, bana ne gizli çekim?
Hayır, her neyse. Ya şimdi bak Fethullah.
Ama nereden geldi? Bir yerden geldi. Bunu yayınlayın dediler.
Hayır efendim, kimse yayınlayın falan demedi.
Bunu yayınlayın diyen genelkurmay
Senin hakkında da bir yerlere yazılar gitti, yayınlamadık.
o ayrı.
Hayır, hangisi ayrı? Fadime Şahin'e girmedik. Müslüm Gündüz'e vesaireye.
Peki siz girmedi.
Sizin hakkınızdaki meselelere girmedik. Katiyen girmedik ama katiyen girmedik.
ATV girmedi.
Katiyen. Evet.
KTV, CTV, DTV hepsi girdi.
Tamam. Ay, dolayısıyla
Yani.